Aman abi çık.
Varsa niye gidiyorsun lan?
Çık çık çık.
Ha bura var, Bura var.
Ölecek o. Ölecek o.
Flash ister atayım abi.
Abi sıkıştım ama ben buraya duvar.
Başka?
Helal abi. Başka var mı?
Bir de öldü.
Bomba!
Son 30 saniye.
Yolda.
Çaldım.
Can abi OP var. OP var. Burada OP var. Burada OP var.
Bitti attı.
Nice.
Deadlock midde.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son 30 saniye.
Tarafa.
Girdi.
Berke var o kutunun arkası.
Bende. Spike bende.
Spike B'de düştü.
Yo dönmüyorlar.
Ses yok şu an abi.
Onlar arkası bekliyor şu an.
Geçti bir.
Spike A'da düştü.
Bomba!
Sakin.
Çanta yolda.
Göstermiyorum değil mi şu an? Bakamıyorum minimap'e.
Heaven bende.
Ha burada burada.
Aha heaven heaven heaven. Ya Berk burada. Bura heaven.
Cana ihtiyacın yok abi.
Yes be!
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Şu anda suratımı göremiyorsun.
Vandal var mı?
Bomba!
Dikenleri yerleştiriyorum.
Nasıl kör oldun abi?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kanka backside backside. Beni kaldırabilirsin.
Kuralları ben
Beni çekti. Kır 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 kır. Geliyor.
Abi ben
Yakın 2. Kıramam.
Kimse kırmadı kanka.
kıramadım.
Söndü.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Zafer spike kuruyordum. Bıraktım onu.
City dümdüz geliyorlar City.
City'ye flash'ım var. Geride kalsana.
Şöyle çek Reyna.
Çanta yolda.
Heaven heaven heaven.
Başka?
City var hala. Jet City'deydi.
Öl artık. Amına koyayım bu el ne?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Iiii.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne kadar kötü oyun.
Çok kötü.
Güm. Çanta yolda.
Buraya.
Ben de burayı kapattım o zaman.
Burası.
Önümde var, önümde var, önümde var, önümde var.
Bura var Can abi. Bomboş.
Hey, abi.
B bomboş.
Flash yerleştirildi.
bomboş.
Oğlum istemiyorsun ki kanka amına koyayım. Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
E, gerizekalı mısın? Orada fight atıyorsun. Sen de kör olacaksın. At kanka.